Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Bilal.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Beşiktaş Malmö maçını izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Mal mı? Mal yani mal. Bildiğin ürün mal.
Öyle bir takımın maçını izleyeceğiz arkadaşlar.
He.
Avrupa Ligi maçı, umarım Beşiktaş kazanır. Galatasaraylı olarak Beşiktaş'ı destekliyoruz, Türk takımı olduğundan dolayı.
İnşallah. Tabii ki de.
Bizlere abone olmanızı rica ediyoruz. 200.000 aboneye az kaldı arkadaşlar.
Şu kadar bir şey kaldı. Vallahi billahi.
Bizler de form almak isterseniz de link açıklamada ve yorumlarda var.
Bulamadığınız formalar olursa Instagram'dan bana Mahmut Elmez hesabıma yazın, ben size yardımcı olurum.
Aynen öyle.
Hı.
Skor tahmini
Ben diyorum ki bu maçı biz 2-0 kazanırız.
2-0. Ben de diyorum ki Beşiktaş bugün 2-1 galip gelecek diyorum.
Belki 2-1. Ama kazanacağız. Kazanacağız.
Ortada bir maç bekliyorum ama Beşiktaş'ın kazanacağı bir maç istiyorum.
Yani kazanması lazım abi. Bu UEFA'da bir üstünü istiyorsak bu evimizdeki maçı kazanmamız lazım.
Yani bakacağız artık ne olacak arkadaşlar. Maça geçelim. Hakem hatasız güzel bir maç olsun.
İnşallah.
Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben burada. Ya biz bunlar mal ederiz. Siz ne diyorsunuz ya? Devam. Allah adamlara yerde ama adamlar devam ediyor. Hiç umurumda değil. Biz de devam edelim abi.
Devam et lan, devam et. Devam et Beşiktaş.
Devam et abi. Devam et. Devam et.
Adamlar yerdeyken onlar durmadı.
Devam et abi.
Biz mi duracağız?
Devam et abi. Durma. Gol olsun da kapak olsun lan. Ananı sen lan kaleye vursana be.
Allah be. Lan Rafa. Ne itiraz ediyorsun lan? Kendi oyuncun oynadı.
Dingile bak ya.
Beşiktaş'ın niye durmasını bekliyorsun? Aha. Aha.
Vallahi geliyorlar.
Eyvah!
Vurdu lan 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 lan.
Ananı. Mert!
Oy!
Mert!
Oy!
Mert!
Koçum benim be. Oğlum.
Aklıma şey geldi lan.
Vallahi mi oğlum bak.
Şu ahtapot musun? Örümcek misin?
Yemin ediyorum bak oğlum bak bu Mert çok iyi bir kaleci ya bak.
Maşallah. Güzel çıkardı ama.
Vallahi bak maşallah.
Yani %100'lük pozisyonu Allah'tan harcadılar.
En son övdüğümde sakatlanmıştı, fazla övmeyeceğim. Helal olsun ya maşallah.
Evet.
Devam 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 devam, top bizim, top bizim. At oğlum bunu, at oğlum bunu.
Kardeş Beşiktaş nasıl bir top oynuyor ben anlamadım. Beşiktaş oynadığı taktikte bir değişiklik var ha.
Ya abi niye vurmuyorlar ya?
Bir değişiklik var bunların taktiğinde.
İlla kalenin böyle dibine mi gideceksin ya?
Immobile yok diye mi lan?
Masuaku ananı satayım.
Bence Immobile yok diye taktik değişikliği var.
Aferin lan! Aferin lan, devamı gelsin. Devamı gelsin, mücadele devamı gol olsun. Ananı satayım.
<laughs>
Semih öldü lan.
Semih var ya, helal olsun, çok güzel şey ettin de.
Abi ruh bu işte ha. Ama işte.
Ama şu an çok yoruldu biliyor musun?
Evet çok yoruldu. Keşke bu asist veya gol olsaydı.
Ah gol olaydı be.
Ne moral olurdu sen biliyor musun?
Ama helal olsun, güzel savaştı.
Vallahi iyi savaştı.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. 0-0 bitti. Değişik bir ilk yarı oldu yani, şut yok, bir şey yok.
Ya biz canlıyız ama ya önemli bir atak yok.
Ne bileyim.
Hep yan top yapıyoruz.
Evet.
Dikine giremiyoruz yani. Atamıyoruz yani.
Bilmiyorum artık. Bakacağız artık neler olacak arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Yavaş yavaş geliyor. Aman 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 aman.
Allah'tan salak çıktılar da atamadılar. Vallahi billahi yoksa golü yemiştik yani.
Fazla bir verkaç yaptı, bizimkiler hıh diye kaldı.
He ya.
Bir kontra be.
Rafa Silva koş oğlum. Koş oğlum. Uçak motoru takmış. Şahin gibi gidiyor. Penaltı.
Allah olmadı be.
Allah. Lan dedim penaltı yaptırır da.
Tam penaltı yaptırıyordu ama biliyor musun?
Aha. Aha. Yürü lan. Yürü lan. Yürü oğlum. Uçak motoru takmış.
Gol, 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 gol.
Şahin gibi geliyor. Kale vur.
Ananı arvadını bu da mı be?
Ananın kalecisine sokayım. Sen vur oğlum.
Penaltı yaptı, bir şey yap lan, vur lan. Allah seni etmesin Joao Mario ya.
Ananı satayım.
Lan Joao Mario, ulan Joao Mario.
Anasını satayım. Vallahi var ya. Maçta tek heyecanlandığım yer burasıydı. Lan nasıl? Abo.
58 dakika boyunca en önemli pozisyon buydu. O da kaçtı anasını ya.
Al güzel geldik ha. Lan nasıl vuramadın be.
Rafa Silva'nın becerisi, hızı. Yoksa bu pozisyon olmuyordu ha. Vallahi bak. Abo Malmö geliyor. Yeme.
Dikkat.
Yeme oğlum gerek.
Abo. Lan. Lan.
Oo!
Oy.
Svensson adamsın lan.
Helal lan sana. Vallahi helal olsun.
Vallahi bak Svensson adamsın. Bugün en iyilerinden ha. Vallahi bak.
Vallahi var ya maç çok hareketli oldu. Aha biz geliyor bu sefer. Lan hadi bu sefer gol olsun be. Hadi bu sefer gol olsun.
Joao Mario.
Mario.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeş bu ne?
Anlamadım ki.
Maç çok hareketlendi. Bak pozisyon bulmaya da başladık. Ya onlar atacak ya biz atacağız bak.
Abo. Abo.
Yeme, yeme lan. Abo yedik.
Vurdum.
Oh!
Ananı.
Bravo Masuaku. Bravo lan Masuaku. Bravo lan.
Eline çarpmadı inşallah.
Çizgi oğlum bak. Maç gitgelli olmaya başladı.
İnşallah eline çarpmadı.
Ne lan?
Vallahi.
Maç gitgelli olmaya başladı. Bizim gol bulmamız lazım. Onların değil.
İnşallah el yoktur. İnşallah el yoktur.
El yok abi, ne eli ya.
Aha.
Hadi.
Yürü lan.
Hadi be oğlum be.
Hadi çık. Semih ananın kalecisine sokayım.
Hay ananı arvadını kardeş, bu goller niye gelmez oldu böyle ya?
Benim evladı nasıl kurtardın lan onu sen? Aha, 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 aha bu sefer gol, bu sefer gol, gol be!
Aha, aha geldi. Geldi. Gol!
Hele şükür be!
Şükür be. Şükür be. Şükür be.
Hele şükür be! En büyük!
Şükür.
En büyük!
Bu kadar bas. En büyük. <laughs>
En büyük! En büyük! Aslanım benim be! Hele şükür be!
En büyük attı arkadaşlar. Şükür arkadaşlar.
Abi 75 dakika boyunca burada doğurduk ya.
Oğlum, uyuduk lan.
Vallahi billahi ya, bu ne ya?
Vallahi billahi uyuduk lan.
Oğlum bir kedinin doğurması 30 dakika sürüyor, biz 75 dakikanı doğuruyor be.
Sonunda ya. Şöyle ya.
Bu ne ya?
Vallahi billahi. 75 dakikadır lan. Çok uzun oldu ama ya.
Hele şükür attı be.
Çok geç oldu ama iyi.
Oh.
Şükür attık arası sen. Ama ben size bir şey diyeyim mi?
Vallahi en büyük men büyük attı, sonunda attı vallahi, hele şükür attı.
Bak. Ya Malmö atacaktı ya Beşiktaş atacaktı. Şükür biz attık. Şükür ki asist de çok güzel.
Doğru söylüyor. Vallahi Emirhan dediği gibi ya onlar atacaktı ya biz atacaktık.
Asist güzel.
Öyle bir oyuna döndü.
Ben Svensson'u Tebrik ediyorum. Bugünün yıldızı.
Ben asistten ziyade oyundan dolayı da tebrik ediyorum onu.
Asisti de yaptı. Yok. Bugünün yıldızı Svensson.
Evet doğru, arkada çok iyiydi bence.
Kim ne derse desin. Asisti de oyunu da her şeyi de çok iyi bugün.
Çok güzel oldu. Vallahi helal olsun.
Güzel. Aferin. Ver bu ya. Bu kadar basit ya.
İşte bu kadar ya.
Tek pas çık. Tak gol. Bitti ya. Oh. 1-0.
Oh be. Ulan 75 dakikadır bunu bekliyorduk ya.
Vallahi rahatladık ya. Bu nedir ya?
Of.
<laughs> Oh.
Bunun kısmeti açıldı ha bizim maçtan sonra.
Muçi.
He, en büyük.
Gol atmaya başladı.
Vallahi.
İyi, Avrupa'da atıyorsa atsın, sorun yok.
He, Avrupa'da atabiliriz.
Ama şeye gerek yok. Lige gerek yok.
Ligi boş ver. Ligde de aşağı geçerim vallahi.
1-0. Aferin Beşiktaş.
Çok şükür. Oha. Oy, döndü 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 döndü.
Bravo lan Semih. Sık lan Semih.
Golle süsle.
Adam.
Süsledi.
Adam. Adam.
Süsledi.
Adam.
Semih Kılıçsoy.
Bak. Bak. Şöyle bir şey söyleyeyim.
Bak.
Svensson, Semih.
Bak.
İki sarışın, iki gol.
Bak. Beşiktaşların taşlağı şu an şöyle bak. Bak.
Yok lan, Svensson asist yaptı. Ne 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 ne. <laughs>
Aslanım benim be. Golle süsle dedim, süsledi.
Vallahi arkadaşlar çok da güzel oldu.
Şlop diye soktu vallahi.
Semih de bugün neden oynatılmadığını iyi bir cevap verdi.
Oh be. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bugün Semih'in mücadelesini çok sevdim. Vallahi bak onu söyleyeyim yani.
Evet, Semih bugün mücadeleciydi. Tebrik ediyor. Vallahi güzel de attı.
Gollerin geç gelmesi biraz beni sinirlendirdi ama olsun. Yeniyor.
Ama lan inşallah eline çarpsana, ver lan o golü. İptal etme bak.
Ele çarpsa da şöyle bir kural var.
Evet.
Çarptığı andan hemen sonra vurursa
Bak Semih çok güzel yere vurmamış mı lan?
lan bir kural vardı da o elde unuttum lan.
Abi Semih çok güzel yere vurmamış mı? Bak hele.
Oğlum kaleci mal gibi kalmış. Bak hele bak.
Tam köşeye gitmiş biliyor musun?
Kaleci şöyle şuradan ne geçiyor lan derken gol oldu yemin ediyorum vallahi.
Baba topun gittiği yere bak bak. Bacak arasından wow.
Aa, adamın ayağına çarpmış.
Çok güzel gol. Çok tatlı bir gol.
Vallahi var ya bir şey söyleyeyim mi?
Ve şirin bir gol. Baklava gol.
Adamın ayağına çarpmasa belki direkt falan olacak veya out olacak ha vallahi.
Evet.
Oh be, golü de verdi.
2-0. Oh şükür ya. Bu ya Beşiktaş.
Pompaki işte bu.
Budur ya. Bu kadar basit ya.
Çok şükür ya.
Oh.
Bu kadar basit ya.
Oh.
Aha vallahi üçe geliyor. Vallahi üçe geliyor. Oğlum 3 olsun lan.
Ernest Emre.
Ebülük.
<laughs> Lan Emre iki kere aynı yere vurdun lan.
Ebülük. Hay ebülüğüne.
Aynı yerde.
Yemin ediyorum kale orada olsa 4-0'dı maç.
Tüh.
Vallahi iki defa aynı yere vurdu ya. Semih!
Semih ne yapıyor lan?
Semih delirdi! Semih! Ananı satayım.
Abo.
Ananı satayım.
Bak bu gol olaydı var ya, Semih'in market değeri 5-10 milyon yükseldi herhalde.
Yemin ediyorum var ya çok güzel çıktı oradan. Abo.
Aa, Malmö geldi. Yeme lan. Lan yeme lan. Lan dakika 90 artı 3 gol yedik.
Ha offside, offside, offside.
Offside.
Neyse hadi çık çık. Offside vitaminsiz.
Ne oldu lan? Pişmiş balık gibi bakıyorsun. <laughs>
Allah'tan maç 2-0'dı yoksa burada yani tutuşurdum yani.
Vallahi sıkıntı oluyor.
Düşünsene 1-0'da böyle bir şey oluyor.
Semih'in hayrına Offside var mı lan?
Abo.
Offside yok gibi abi.
Vallahi yok gibi lan.
Vallahi offside yok gibi ha.
Golü verdi.
Baktı ve golü verdi lan.
Golü verdi Allah.
Dakika 90 artı 4. 2-1 oldu.
Allah'tan maç 2-0'dı.
Semih'in hürmetine biraz rahatız valla.
Yani
O golü atmasaydı harbiden burada sıkıntı olurdu yani.
vallahi doğru. Vallahi çok küçük bir farkla kaçırdık sanki.
O değil, ben skor tahmini tuttu lan. 2-1 dedim. <laughs> Oğlum gene tutturdum lan.
Ben de 2-0 2-1 dedim.
Vay anasını.
Ben de 2-0 2-1 falan dedim.
Vay be. Evet arkadaşlar maç bitti. 2-1 Beşiktaş kazandı.
Oh.
Beşiktaş'ımızı tebrik ederiz.
Ben de tebrik ederim.
Ben skor tahmini de tuttu bu arada. Yine tutturdum.
Vallahi ilk yarı çok böyle iyi bir oyun yoktu. İyi oyun değil ki, şutlu mutlu bir şey yoktu.
Yani ikinci yarı güzeldi ama.
İkinci yarı zevk verdi ama onu söyleyeyim yani.
İkinci yarı güzeldi.
Vallahi helal olsun.
Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.